Hadi bakalım abi. Arkadaşlar videoyu şöyle başlatayım. Biliyorsunuz birkaç gün önce YouTube kanalımız çalındı. Kanalımızı sağ olsun YouTube'un teknik destek ekibi sayesinde kısa sürede geri aldık. Şimdi bu oyunda Talon 3 ve Swain 3 yapacağım. Swain'i full AP yapacağım. Talon'u full agresif oynayacağım. Sert sert, acı acı. Bakalım abi ne olacak. Ya ben Talon'u çok beğeniyorum açıkçası. Birkaç maçta karşıma geldi. Imperial buff'ımız var. 5 Imperial olurum en fazla. Zaten en fazla o kadar oluyor. 5 Imperial'ımız oluruz abi. Herkes bonus %80 hasar verir. Tiran olan kişi de en fazla hasar veren seçkin kişi de abi %150 fazladan hasar verir. Bu kadar. Amaç bu burada. Bir tane asas çıkarsa bunu çıkarır mıyım? Emin değilim çünkü Kassadin'i beğeniyorum şu anda. Burayı da kazandık galiba değil mi? Eşek değilse kazanırız ya. Her türlü kazandım. Bunun ultisine zaten manası toplanmayacak. Tık tık. Mis. Okey, bir tane rod lazım. Bir tane bombardıman topu lazım. Talon'a bombardıman önemli. %60 attack speed kazandığı için bu arada. Benlik bir şey yok burada. Bir tek Twitch'e alacağım. O da asas açtığı için diğer ele koyarım. Kassadin ikinci seviye olduğu için kalıyor burada. Başka bir sebebi de yok abi.
This is no challenge.
Yani burada mana alayım ya ben. Bizlik bir şey kalmadı. Burada mana alıp oynamak en mantıklısı. En azından blue buff falan çekerim diyeceğim de blue buff da ne bileyim saçma geliyor bana. Bu nerede? Burada. Değil mi? Şöyle daha iyi ya. Sarıyı da şöyle koyalım. Ha? Ama Kassadin de çok vuruyor. Yo, vurmuyor. Devam abi. Talon'a bir bombardıman, bir ebedi kılıç yapalım. Kafi. Böyle kalsın. Ben belki Talon oynarım bu el ya. Belli olmaz. Talon'u daha çok beğeniyorum açıkçası Swain'dense. Böyle tık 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 vuruyor ya. Tatlı oluyor. Güzel. Güzel. 4 win streak'teyim. Maalesef Swain'i satamıyorum. İkisini de çünkü şey yapmak istiyorum. Ha, ikinci seviye yapmak istiyorum. Sion geldi. Bu alınır ya. Sion net alınır abi. Bir saniye. Oh wait. Bir saniye. Sal bunu. Salık. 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 Salık ve salık. Bence böyle tatlı olduk. Da. Dahası şu. Swain mi atsam buraya? Hani. Daha iyi olur Swain. Neyi aldın sen kanka? Karayel aldın. Ve Swain'i aldı. Okey. Swain ulti atarsa güzel olur. Attı da yani. Çok az can topladı. Okey, gitti win streak burada. Burayı zaten kazanamazmışım. Çok güçlü lan bu adam. İyiymiş. 6 level ol.
Tickle.
Talon 3 ile Swain 3 oluyorsa olur. Onun dışında devam. Samiran var mı? Yok.
Don't worry, I am here.
Sal 30 gold'um var. Güzel. Vex burada durur mu? Karar veremedim. Daha faizimi bozarsa çıkarırım. Bunun dışında bunun yerine Ekko lazım bana. Attack speed verdiği için. En son belki Akali falan girer. O kadar. Sion'u full tank yapacağız. Zırh falan atarsa güzel olur burada. Ama bana burada ne lazım? Tek kılıcı lazım. Bir de bow lazım. Tek kılıcı bow. Hadi. Bam. Olmadı bu. Ya Last Whisper da olur da yani ne bileyim Talon'a Last Whisper. Aman. O güzel. 5 tiran oldum.
Pıt.
The stars care not.
Okey. Bunu satarız muhtemelen. Yer kalmadı sana. Twitch ve Taric çıkar. Samira ve Swain girer. Güzel güzel oynarız oyunumuzu. Bir Samira daha. Samira, Swain. Sen çık. Orianna buraya giremez maalesef. Onun dışında Quicksilver'ım var bir tane. Bence Talon'a Quicksilver yapabilirim. %20 attack speed veriyor. 15 saniye CC yemiyor. Bunu ebedi kılıç yapacağım. Bunu bombardıman yapacağım. Bitti abi board'um ondan sonra. Twitch kalsın, diğer el o girecek çünkü buraya. <clears throat> Güzel yere atladı Talon. En azından buradan bir kill'i var. Aa, ona vurma. Şimdi dönüp de buna vurursa sıkıntı. Ha, iyi. İyi bari. Celestial Blessing gelirse üçüncüsü ya da ikincisi. En az iki gelmesi lazım. O yüzden bakalım ne olacak. Level'a gidiyoruz burada. Sen gir abi buraya. 50 gold üstü şimdi aratma vakti. 50 gold'a çıkalım abi. Bak 1, 2, 3, 2 tane perim var. Yerden bow ya da tek kılıcı kalırsa, özellikle bow bence. Çünkü bombardıman harbiden önemli abi. Yani Talon böyle içlerine girmeyecek, anladın mı, fight'ın sonunda? Yaklaşmayacak. Queen'i keseriz, tamam. Burası da oynuyor. Hayda. Güzel Sion ultisi bekliyorum. Hadi. 7 level'da Sion'un yanına bir Blitzcrank atarız bu arada. Net. Okey. Ölür mü kahrından kimse? Yok abi. Okey, sıkıntı yok. Kaybedelim. İyi oldu kaybetmem. Üçüncü pick'teyim. Üçüncü sırada seçeceğim. Bu iyi. Belki istediğim bir şey alırım. 40 AD önde olanlara bence mantıklı. Yok abi. 2 saniyeliğine şeyler falan filan gerek yok. Bir milleti yakma. Sen şu 40 AD'yi al. Oyna. Bir tane basayım. No. Bir şey vermedi. Dedim talon malon verirse alayım. Oynayan var zaten diye de. Vermedi abi. 40 AD veriyorsa o zaman şöyle oynayabilirim. Zaten sosyetik de burada ya. Açarsak sosyeti işimize gelir. Bayağı iyi oldu 40 AD de. Talonun devamı lazım bana.
Güzel. Bir kill daha gelseydi buradan. Okey. Heh. Bunu alır mı? Helal. Helal be Samira. Bam. Ah be abi. Yakındı yakındı. Şimdi neredeyiz? Hala 3. pikteyim. Güzel. Hiç sıkıntı yok. Bow yok. Şey yok lan. Sion'a şunu alayım bari. Belt alayım da bir tane. Belki bir tane şu manayla şey yapacağım arkadaşlar. Kefaret yapacağım. En azından ölmesin.
Have you met my flea?
Samira 2. Talon, Swain 2. Okey, Talon'un da peri geldi. Sana bu. Okey, to. Bir tek kılıcı bir bow kaldı sadece. Geri kalan eşyalarınızdan komple Sion'a. Samira'ya belki eşya veririm yani, bilmiyorum. Samira'yı da 3 derim. Hiç sıkıntı yok ama Talon 3 önceliğim şu anda. Samira 3 zaten çok güçlü biliyoruz. Talon'u denemek istiyorum ben. Bombardıman olsaydı mesela burada Talon için mükemmel olurdu. Adam paralı asker oynuyor. Güzel Hand of Justice falan var. Kaybetsin diye eşya vermemiş. Hadi bakalım. Kaybetti. Okey. O istediğini aldı. Sıra bizde. Talon ver.
Victory.
3800 vurdu ya. Buraya bak. Samira çok broken abi. Talon 2. Çok güzel.
They won't survive.
O da bize istediğimizi verdi.
For time.
Twitch 2 geldi ama Ekko geldi kankam sana bay. Tak. Son rolümüz. Tak. Gelmedi bir şey. Bir tane de benim kendim için basayım. Okey. Benden hayır gelmez bu oyuna. Şimdi. Talon'un böyle kalması mı daha iyi, böyle mi? Bence böyle kalması daha iyi. Ekko nereye giderse gitsin en kalabalık yere ulti atıyor zaten. O yüzden sıkıntı yok. Birazcık ayırdım böyle. En azından Swain ve bu aynı anda hasar yemesin. Toplu hasar veren biri varsa mesela bunun gibi. Muhtemelen buraya dönecek Braum değil mi? Abi yapma onu. Okey, tek başına da yani.
Güzel. Güzel. Helal Talon. Vur abi, sert vur. Helal. Bam. Dediğim gibi bir ebedi kılıç, bir bombardımana uçar coşar abi. 3K hasar verdi. Daha üstünde saldırı eşyası yok.
Ready for trouble?
Time to start some trouble.
Hadi Talon. Geldi.
I never.
Bir şey çıkmazsa Eko'yu satar mıyım? Yok ya, Eko 2 önemli şu anda. Eko 2 cidden önemli. Ama buradan artık bir bow ya da tek kılıcı atmak zorunda bana. Ya bow atsın kafi. Ya tek kılıç da olur. Hangisi gelirse dur. Bam. Eldiven yine. Yine. Mana.
This is no
Tek kılıcı. Güzel. Sonunda.
charm, sure.
Hemen bir ebedi kılıç çekelim şuraya. En kötü ihtimalle Runaan yapacağız da yani Runaan'ı sevmiyorum. Kanaması çalışmıyor. Bir talon daha.
Compromise. Tonight, I'm feeling greedy.
Okey. Güzeliz abi. Bu hoş mu olur? Sion için. Last Whisper da yapabilirim ya Talon'a. Vereyim mi? Aynen. Bombardıman yapamazsam Last Whisper yapacağım çünkü. Tek atsın diye yani böyle gelsin oto hatayla da vursun tek atsın. Kaç AD'si oldu bu çocuğun? 140. Güzel. Güzel. Nice. Ekko ultisinin üstüne bir de bombardıman gelirse %60'da attack speed oradan alıyor.
Metal is harder than flesh.
Queen'leri al, arat. Queen'leri sakın alma.
Tonight, I'm feeling greedy.
Arat. Talon.
They won't survive.
Samira. Hemen şunları bakalım. Bir gold'umuza bakalım. Ben burada rollerim 2 gold'la. Okey. Son 3 talonumuz kaldı. 2 talon daha çıkarsa 0 gold'a inerim. Onda hiçbir sıkıntı yok. Talon 3 olduktan sonra Samira'yı da 3'lerim zaten. Talon'un bir tane kalınca hani böyle bir 50 gold altına düşünce seriden Samira 3, Talon 3 ilerleriz. Hiç Swain gelmiyor. Swain 3'e hiç bulaşmayacağım. Eğer ki böyle seri seri atmazsa yine toplarım aratırken ama seri seri atmazsa bulaşmayacağım. Level alırım buraya ya Blitzcrank atarım ya da bir tane Sosyetik atarım. Bilmiyorum. Karar vermedim ama Talon çok güçlü lan. Ne vuruyor öyle Talon? Yani Runaan da çalışırmış buna ama bombardımansız birazcık zor. Bir de şey lazım. Ya kill alınca böyle 600 can, 900 can geliyor ya arkadaşlar. O lazım. Ya da şey yapmamız gerekiyor. Celestial Blessing al. Yani Semavi'nin lütfunu almamız gerekiyor.
Hadi bakalım 2 goldluk Zyra. Echo 2 güzel. Gelmedi başka bir şey. Hadi bakalım. Blues aldık ya. Talonu birazcık şöyle koyacağım. Alamadım sola da sıkıntı yok. Ha buraya ha şuraya da. Okey. Janna'ya koşacak muhtemelen bizim çocuk. Güzel 2 attık Janna'ya. Tak Swain ultisi. Sion'um ulti at. Canım Sion'um. Bam. Challenger Talon yapmış. Kanka sat talonları bana gelsin.
Not this way to die.
Ortadan bize bow kalırsa iyiyiz. Adamların 43 canı var. What? Oyun bitiyor. Alo kanka nasıl bu kadar canınız gitti? Orianna'da bow var. Gelmezse ve buradan da gelmezse Last Whisper yapacağım mecbur. Muhtemelen bu elden sonra arkadaşlar şurada falan 0 gold'a ineceğim. Hani beklemek istemiyorum daha fazla. Aldın mı o bow'u? Lanet olsun dostum sana. Zırhı alacağım arkadaşlar. Şey için. Sion'a gargoyle yapmak için. Ölmesin.
Where's the action?
Empire above all.
İşte böyle Swain verirse üçlemeye giderim. O ayrı demiştim.
I'll take care.
Diğer el devam arkadaşlar.
Time to start some trouble.
Talon geldi bir tane daha.
Compromise.
Gelir mi gelir. Gelmedi. Bir tık duralım bence. Durmamız mantıklı. 30 gold'un faizini yiyeyim. Burada aratsam bile arkadaşlar 3 olsa da hani şey olmayacak. Üçlenmeyeceği için gerek yok. Güzel abi. Güzel abi. Bombardıman işte bu yüzden lazımdı. Çok koşuyor adamların üstüne. Bam. Bam. Buraya bak. Tipe bak abi. LOL. Abi bir cıva sayesinde nasıl vuruyor görüyor musunuz? 6900 vurdu ya. Saçmalık ya saçmalık. Bir de Last Whisper koysam tek atacak herhalde. Ama bombardıman şart. Arcanist amblemi, Tome of Train, Blitzcrank. Scrap amblemi yok. O şu Bodyguard olsaydı alırdım onu.
Let's make this fun.
Scholar, Scrap, Challenger, Arcanist. Ah, yapma bunu. Scholar'a ihtiyacım yok. Arcanist'i alabilirim ancak buradan. Onu da Sion'un üstüne atarım. Takılsın.
İki tane perim var. 3 olacak. Samira 3. Daha var, aratabilirim. Talon 3. Mükemmel. Level'a gidiyorum şimdi. Buradan Bow geldi geldi. Gelmedi. Last Whisper, Civa artı ebedi olarak oynayacağız. Arkadaşlar. <coughs> Keşke hoş yapsaydım aslında, değil mi? Can toplasın diye de. Gerek yok ya. Tek atarsa atar zaten. Bu çocukla oynayabilirim. Onunla oynamadım. Ama MF, bakalım MF tek yiyecek mi? Bunu merak ediyorum mesela ben. Bam tek yedi. Bam 2 yedi. Çok vuruyorum. Yani kritik hasar da çok vuruyor. O şeyin, zehrin. 80 100 100 vuruyor. Bak kahrından ölen bir Mundo. Normalde ölmez bu talona. Ama kahrından öldürebilirim böyle. Hiç Sion görmedim. Bu birazcık garip. Bayağı garip hem de. 6 level'ım tamam ama. Yine de şansa bala bir tane görürdük ya. En kötü. Level'a devam. Bu elden sonra level basarım. Buraya muhtemelen bir tane ya bunu atacağım.
Don't worry.
Ya da bir Challenger atarım. Çünkü Samiram da 3. <clears throat> Bir eldiven daha atarsa artık kusacağım. 1, 2, 3 tane mi eldiven çıktı bana tam toplamda? Evet, 3 eldivenimiz varmış abi toplamda. Ve sadece bir bow gördük oyun boyunca. Belt. Belt. Ve para. Peki. Şimdi sana Last Whisper. Yapacak bir şey yok. Bu da Warmog olsun bari çünkü var yani abi şeyim. Hani
Follow my voice.
bu attack speed verdiği için böyle kalacak. Sen burada kalacaksın. Tamamdır. Arkadaşlar Samir bu ultisinin değdiği kişilere attack speed veriyor. O yüzden böyle oynama kararı aldım. Scrap buff'ım açık değil. Böyle kalalım. Belki Tahm Kench falan bulurum. Yere koyarım, eşya alırım Tahm Kench'ten. Onun dışında Ekko'ya vereceğim bunu. <clears throat> Kalsın çünkü bir sonraki el ben buraya Blitzcrank koyacağım. Hatta Blitz gelirse yine de koyabilirim. Onu söyleyeyim. Last Whisper'ım var. 2 atıyorum. Tek atıyorum. 2. Tek. Talon ne böyle abi? Şey mi bu? Sezon 4 Talon mu? Set 4'teydi değil mi? 4, 4.5'ta vardı Talon.
Way.
<laughs> Şimdi burada alacağım bir şey yok. Ben level'a gideceğim. Çünkü yere bir scrap koymam lazım bunun için ve Protector buff'ı için. Sion ulti atarken o shield benim bayağı bir işime yarıyor arkadaşlar. Şey yerine ne koyabilirim? Seraphine yerine. Aslında Seraphine yerine bir tane Galio atabilirim yere ya. Hı? Level bas. Seraphine de sal, Galio koy yere. Çok mantıklı biliyor musunuz? Colossus buff'ı bayağı güçlü çünkü. Heimer'a tek at abi. Heimer'a gitmedi. Okey. Ona attı. Tak tak tak. Ben bu kompu galiba dereceli de yaparım arkadaşlar. Talon gerçekten çok güçlü. Zaten karşıma da geliyordu. Bana nasıl geldi Talon? Ebedi Kılıç Last Whisper artı bombardımanla geldi. Ama ben kazandım. Hani birinci oldum buna karşı galiba. Aynen, buna karşı birinci olmuştum. Adamda cıva yoktu. Bende de çok CC vardı. Kestim abi öyle öyle. İki el sonra şurada falan level basabiliyorum. Blitz bulmuş olursam basarım. Güzel. Güzel. Çok seri seri abi. Hiçbir şey yok. <laughs> Seri seri. 8K hasar. Yani Shaco ile benim bu hasarı veremediğim oluyor. Bence Talon şu an Shaco'dan daha iyi bir kere. Benim görüşüm bu. Galio kalırsa mükemmel olur. Sion kalırsa meh. Onun dışında Swain'i alabilirim en kötü. Her türlü kaldı galiba Galio. Ha, tamamdır. Board'umuz bitti. Sosyete'im de açık olacak. Güzel. Colossus'um da açılacak. Bayağı iyi. 8 gold lazım. Şu anda bunu koyamıyorum yere. Okey. Devam abi.
Güzel. Güzel. Buna bak şimdi bakalım Braum'a ne olacak, onu merak ediyorum. Last Whisper'ım var. Baya baya hasar yedi yani abi. Bam. Bam. En fazla böyle şey tanklar dışında herkese 2 atıyorum. Şu anda.
No challenge.
Biri gitti. Gel gel bro. Bunda Jhin var. Jhin'in üstüne atlatacağız arkadaşlar burada takip edip. Samira'ya veririz en kötü sosyetik buff'ını. Ama Galyon varken yani bunu yenerim diye düşünüyorum. Bir de Sion'um varken. Karşısına koyunca bayılır.
Empire above all.
Okey. Var mı benlik bir şey? Yok abi. Scrap buff'ını açamadım. Üzgünüm. Jhin sağda solda. Okey. Samira'yı alsın ya. Sorun değil. Daijobu. Direkt bunu böyle atlatacağım bu arada. Aa, o gelmedi. Dedim Society'yi buna vereyim. Direkt hani Jhin'in üstüne atlatayım. Bayılsın diye. Tahm Kench falan yiyemez gerçi. Cıvan var. Okey. Atlatabilirim o zaman. Bam. Bak. 1, 2, 1, 2. Bu da öldükten sonra izle bak şimdi. 1, 2, 1. Buna 1. Bir tane vurdu. Öldü. Abi çok güzel. Çok keyifli. Çok keyifli.
In blood.
Of güzel. YouTube'a da geri döndük. Arkadaşlar kanalımız çalındıktan sonra biliyorsunuz bir tık sıkıntı yaşadık. Açtırdık vesaire ama abonelerimiz azaldı. Hani baktılar ya, muhtemelen hani kanalın çalındığından haberi olmayanlar unfollow yapmıştır. Bu ne ya, bu ne yayını falan demişlerdir. 2 saat 11 dakika boyunca kanalında benim istemim dışında yayın yapılmıştı. Like atıp yorum atıp böyle bir hani destekte bulunursanız çok memnun olurum. Belki geri giden abonelerimizi, arkadaşlarımızı tekrardan geri kazanırız. Onlar da hani bizi izlerler, devam ederler ve Neeko geldi. Güzel. Galio gelmezse buna basacağım Neeko'yu. Normalde bir şey üçlesem 5 goldluk bu gelmez. Vallahi gelmez. Bu Galio'ya kanka.
Can't stop what's coming.
Heh. Al.
Sacrifices must be made.
Tamam. Her şey 3 oldu. Bütün tiranlar neredeyse. Bir bu olmadı.
Tamam önümüze koydu direkt. Bakalım ne olacak. Aslında Galio'yu buraya koysam ha, iyi olurmuş aslında. Bam lan buraya lan oğlum lan. Ölebilirim burada bak. Güzel. Galio da geldi. Pıt. Etti. Bam. Bam. Giderken kahrından ölür mü Jinx? Ha yok. Değmemiş kanaması galiba. Pıt. Güzel. Kolay kazanıyorum.
I can do this. Jinx stands for Jinx.
Bu kal. Ah, geldi bir tane de Sion.
The killing.
Jinx 2 oldu. Tahm Kench 2 oldu. Hadi bakalım. Tahm Kench'i öne koydun. Okey. Tahm Kench'in önüne bir Galio atalım o zaman da yiyemesin. Hadi. Talon bakalım Jhin'e ne yapacak? Direkt ona vuruyor. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Galiba 2'den fazlasını sayamayacağız. 3'e kadar saymayı unuturuz sürekli bu kompu oynasak. Şey değil mi abi bu kompun başlığı? 3'e kadar saymayı unutturan komp. <laughs> Çok iyi. Bakalım. Sion'umuz var mı? Sion'u hala 2 yapamadık bu arada. Hah, yaptık sonunda. Güzel. Hayattan soğuttuk adamı. Jhin'i son anda buraya alır mı acaba? Ha, alacak. Alamadım Sion'u. Almış. <laughs> 1, 2 kanka. 1, 2 kanki. <laughs> 1, 2. Aa 3 oldu. 2, 3. Tamam, arkadakileri 2 attık ya, sıkıntı yok carry'lerine. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir yorum bir de like atarsanız çok memnun olurum. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Her zamanki gibi GG's.